Erkeklerin hayatını kurtaran testler. Uzmanlar, erkeklerin belli aralıklarla, düzenli olarak yaptırması gereken testler hakkında bilgi verdi. Kolesterol testleri ile kalbinizi koruyun. Kalp ve damar sağlığını korumak için yapılacak testlerin, gerekli önlemleri almak için çok önemli olduğunu söyleyen uzmanlar, kolesterol yüksekliği, kalp damar sağlığını tehlikeye atan, ileride meydana gelebilecek kalp ve damar hastalıklarını önlemek için, düzenli olarak takip edilmesi ve kontrol altına alınması gereken bir durumdur. Bu nedenle erkeklerde, kalp hastalığını önlemenin ilk yolu, lipid profiline bakmaktır. Total kolesterol, LDL, HDL, trigliserit testleri yapılmalıdır. Lipid profilinin değerlendirmesi, oluşabilecek damar hastalıklarını önlemek için, atılması gerekli ilk adımlardan biridir. Lipid profilindeki olumsuz yükseklikler, kontrol altına alınmalıdır. Bu değerlerdeki olumsuz yükseklikler, sadece yeme alışkanlığı ve hareket alışkanlıklarıyla açıklanamayabilir. Genetik olarak bir kişide, fazla miktarda kolesterol üretimi söz konusu olabilir. Genetik yatkınlığın olup olmadığını anlamak için, 20'li yaşlarda kolesterol ölçümü yapılmalıdır.
Eğer değerler
Normal ise, 2 ila 3 yılda bir baktırmak yeterli olacaktır. Ancak kişi risk altındaysa, bu değerlerin daha sık takip edilmesi ve tedavi edilmesi gerekir diyorlar. Check-up'ın ana prensibi, başlamadan önlem al. Kalp damar sağlığını etkileyen önemli bir diğer hastalığın şeker hastalığı olduğunu ifade eden uzmanlar, şeker hastalığı gelişmeden önce, ortaya çıkan insülin direnci neticesinde, vücutta çok fazla insülin salınımı olacağını, insülin direnci sonucu oluşan bu insülin fazlalığının, damarlarda yağlanma ve ateroskleroz sürecini hızlandırdığını, insülin direncinin tedavisinde, hem kalp damar hastalıklarının oluşumunu, hem de şeker hastalığının gelişimini engelleyeceğini söylüyorlar. Ayrıca insülin direnci testi gerekliliğinden bahsediyor ve lipid profili testi, kolesterol testi ve insülin direnci testi sayesinde, hastalıklar daha ilerlemeden kontrol edilirse, kalp damar hastalığı riski azalır.
önlem almak için,
Check-up'ın ana prensibi, herhangi bir sorun belirmeden kontrolleri yaptırıp, hastalık başlamadan önlem almaktır, diyorlar. Erken yaşta tansiyona dikkat. İlerleyen yaşlarda erkeklerin efor testi, kalp ekosu ve diğer kardiyolojik değerlendirmeler yaptırmasının da önemini vurguluyor. Her yaş için normal değerin 120 ila 80 arası olduğu, tansiyon takibi de kalbi korumak açısından, önlem almak için çok önemlidir.
Eğer
erken yaşlarda tansiyon yüksekliği saptanırsa, nedeni mutlaka araştırılmalıdır.
Bulaşıcı
hastalıklar için genel taramalar önemli. Erkekler için yaşamsal önem taşıyan diğer testler, özellikle genetik yatkınlığı olan, risk altındaki kişilerin erken yaşlarda, risk faktörleri yoksa bile, 50 yaşından itibaren bağırsak taramaları önerilmektedir. Öte yandan, yaşam tarzlarına istinaden, erkekler için tehlike oluşturabilecek olan bulaşıcı hastalıklardan korunmak için, hepatit B, hepatit C ve HIV taramaları yaptırmak önemlidir. Ortalama yaşam süreleri, kadınlara göre daha az olan erkeklerin, ölüm nedenleri arasında kalp ve damar hastalıkları önemli bir yer tutmaktadır.
Erkekler yaşlarının ilerlemesiyle, zaman içinde fark etmedikleri, önlem almak için çaba sarf etmedikleri hastalıklarla, bir anda karşı karşıya kalabilirler. Videomuzu faydalı bulduysanız, beğen butonuna basıp yorum yaparak, daha çok kişinin faydalanmasına yardımcı olabilirsiniz. Güncel videolarımızı takip etmek için, abone olup, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.